Evet arkadaşlar, bugün arkadaşlar yepyeni bir oyundayız. Mesela arkadaşlar oyunda değiliz de oyuna gireceğiz. Mesela arkadaşlar bir parkura alışmaya başladı. Bütün insan artık parkura alışmaya başladı. Ve de bugün öyle bir parkur buldum ki ve de bu parkur bildiğiniz parkur değil arkadaşlar. Oyunun ismi, dur şunu açıklayayım, o parkur. Bu oyunda durmak yasak. Yanlış demediysem bu oyuna gireceğiz. Yani durmadan tutuyorsunuz, şöyle atlıyorsunuz zaten işte. Bilmediğim bilmem ne atlıyorsunuz. Durmak yasak. Oyunun <coughs> ismi No Stop Obby. Evet, yanlış okumadıysam oyuna geçelim. Evet abi, oyuna geçiyoruz şu anda. Oyun acaba ne tepki verecek bize? Oyun açılıyor şu anda. Şimdi oyun açıldı. Şimdi yükleniyor arkadaşlar. Bu oyun daha da bir İngilizce. Evet arkadaşlar, yeni İngilizce. Bu oyun da İngilizce var. Diğerleri gibi. Şimdi arkadaşlar oyunda şöyleydi arkadaşlar. Oyunda şimdi burada birisi reset çekti herhalde, evet. Evet arkadaşlar, şimdi oyundayız. Oyun herhalde böyle. Aynen. Oyunda böyle yerdeyiz Allah. Oyun çok sesi var. Benim sesimi duyamayacaksınız. Sesmem lazım biraz sesi. Üzgünüm. Bu halden üzgünüm. En azından şöyle yaparım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi başlıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi buradan gideceğiz herhalde. Şimdi buradan gidiyoruz herhalde. Bu oyunda durmamanız lazım. No stop. Evet arkadaşlar, no stop. İngilizce A öldü. İddiadan A müzik en baştan başladı. Bu arada müzik de çok zor ya. Dur ama. Selam. Öldüm de. Evet arkadaşlar. Herhalde öldük. Oyun çatı değil arkadaşlar. Bu oyun öldürüyor. Evet arkadaşlar, beklediğinizde ölüyorsunuz. Yanlış okumadım dedim. Abi ölüyorum. Gerçekten aşırı zor. Yoksa kolay. Buraya ben tek elle deseyim. O yüzden spor spor spor. Tamam. Tamam. Hadi. Herhalde burada ölmüyoruz. Şu yerde ölmüyoruz. Şu halıda arkadaşlar. Burada ölüyoruz herhalde, bakayım. Ölmedik. İlerliyorum. Al al al. Aa, düştük. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Artık. Aa, oyun buradan başlıyor. Herhalde buradan otu gösteriyor arkadaşlar. Bu oyunda durmak yasak. Şaka demiyorum oğlum. Herhalde şimdi başlıyorum arkadaşlar, durmuyorum. Dur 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 dur. Durmak yasak arkadaşlar. Oo. Checkpoint al. Spawn point al arkadaşlar. Checkpoint ya da spawn point de diyebilir. Ya da çekebilir de diyebilir. Neyse. Arada durmak yasak. Oo. Abi bu oyun aşırı kolay. Bu oyun aşırı kolay.
Ben bunları tek elimle geçiyorum arkadaşlar. Bu Allah düşüyordum, tamam. Bu oyun aşırı kolay. Ve de böyle böyle gitmeme gerek yok arkadaşlar. Normal düz gidebiliriz arkadaşlar. Aa, zorlaşmaya başladı arkadaşlar. Zorlaşmadı galiba. Ana hayır, tamam. Buradan geçemeyiz arkadaşlar. O yüzden şuradan direkt atlayabiliriz. Bence burası tehlike. Ya, yoksa burası fake, bilmiyorum. Ha, fake değilmiş, tamam. Allah, bu oyunda durmak yasak. Allah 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 seni ne yapmasın. Allah, tamam. Şimdi oh. Şimdi burada gidebiliriz. Şimdi duruyorum. Durdum. Durdum. Aa, öldüm öldüm. Yemin ederim öldüm. Bakayım kaç saniyede öldüm. Bak saniyede öldüm bak. İzleyin. Nasıl öldüm. Saniyede öldüm arkadaşlar. Burada ölmüyoruz. Şurada ölüyoruz. 1, 2, 3, 4. 4'te öldük. Gördün mü? Bakın. 1, 2, 3, 4. Dur. Şurada yapmamız lazım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bine kadar gidiyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ölmüyoruz oğlum. 1, 2, 3, 4, 5. Neyse ben gidiyorum, vazgeçtim. Abi ölmüyoruz çünkü. Ama ölüyoruz. Evet, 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 evet. Abi arkadaşlar düşüyorum, durmamam lazım. Evet. Böyle durmuyoruz değil mi? Oyun bozuk. Dur şuraya değil. Oyun bozuk. Böyle, bak bu ne yapacağını bilmeyince şöyle yapabilirsin. Oyun bozuk. Niye bunu saldırmıyorsunuz oğlum? Bakın bilmiyorsunuz, şöyle yapabilirsiniz zaten. Mesela burayı bilmiyorum diyelim. Şöyle yapıyorsunuz işte. Ve ölmüyorsun. Oyun bozuk. Evet arkadaşlar. Neyse kendimize bakalım biz. Kendimize bakalım. Saniyede ölüyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar şöyle düz gidelim. Baya basit bu oyun. Aşırı basit bu oyun. Çek. Hayır! Ya öldüm be. Abi ne kadar basit bu. O bilgi yerden sopa almaktım abi. Sopa almak da. Vaa, vaa. Allah Allah. Allah seni ne yapmasın. Allah seni ne yapmasın. Allah Allah Allah. Tamam dedi dedi. Ay tamam. Allah. Allah. Allah Allah. O o o. Tamam. Allah. Allah seni ne yapmasın. Allah. Şuna demeyecek. Allah zıpla zıpla. O. Bu oyun aşırı kolay arkadaşlar. Bu oyun bence zorlaşması lazım. Şuradan atla. Şuradan atla. Bu oyun basit. Şu oyun basit arkadaşlar. Tek elimle geçiyorum bunları.
Aa, burası biraz uzun arkadaşlar. Burada burası biraz geçebilir. Aa! Ya! Abi şunu aldım attım be. Sonra durduğum için öldüm. Şuradan zıpla. Abi zıplayacaksın. Normal bildiğin zıplayacaksın. Ay! Ay! Dı. Allah tamam. Allah düşüyordum. Hadi da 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 da. Ay tamam. Tutuyorum arada da bu oyunda durmak yasak çünkü. Allah durmak yasak. Oy! Ya <laughs> çok acele ediyoruz be. Bence biraz şöyle yapmamız lazım bakın. Benim dediğim gibi biraz şöyle yapmamız lazım arkadaşlar. Tamam acelemiz yok tamam. Dedik. Buradan direkt böyle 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 böyle. Bu oyun aşırı kolay arkadaşlar. Bu oyun aşırı kolay. Allah deş deş a am d. Evet arkadaşlar. Gidelim gidelim gidelim. Dur dur. Acelemiz yok. Tamam. Şöyle sallanabilir miyiz? Unuttum. Evet arkadaşlar şöyle. Bu oyun aşırı kolay arkadaşlar. Bu oyun aşırı kolay. Neyse. Bu oyun biraz zorlaşması lazım. Tamam şimdi gidiyoruz. Al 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 al. Olma. Al. O. Al. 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 Bu arada aşırı kolay arkadaşlar bu oyun. Belki ileride zorlanabilir. Ben eğlenmek istiyorum. Kolay da eğlenmiyorum ben. Evet. Ağla zorda bence eğlenir. Bu oyun bence ciddi zorlanır. Ay çok hızlı gidiyorum arkadaşlar. Harbiden durmuyorum. Bu oyun aşırı kolay arkadaşlar. Bu oyun aşırı kolay. Oy! Aa, burası zor işte. Böyle dümdüz gitmeniz lazım arkadaşlar. Aa, burası da kolay. Hızlı gitmeniz diyor çünkü. Aa tamam tamam tamam. Ver şurayı. Oğlum zıpla. Tamam. Zıpla zıpla. Dı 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 dı. Oy! Tamam. Abi. Ya bu ne? Abi. Şu an biz şurada dönüyor arkadaşlar. Aa! Unuttum ya. Unuttum ya. Aa, lazer değdi. Lazer unuttum abi. Allah şimdi dedi. Acelemiz yok. Acelemiz yok. Şuradan şöyle şöyle. Tamam. Atladı Allah. Allah. Ay. Tövbe tövbe. Öldük be. Allah. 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 Ay. Allah öldük be. Abi bu oyun aşırı zor. Kolay. Aşırı kolay da orada da biz yapamıyoruz ama. Ama yaptım şimdi. Ha, hızlı geçiyoruz ondan aşırı kolay bu arada, evet. Böyle geçeceğiz işte. Acemiz yok. Şöyle geçeceğiz arkadaşlar. Aa. Aa dur. İkinci bölüm. Bakayım. Gidiyor. Aa. Zom. Aa.
Herhalde bunda biraz daha önce ölecek. Bakayım. 1, 2, 3, 4, 5. Durdum. Şurada herhalde. 1, 2. O 2'de öldüm. 3'te ölüyordum. Zorlandı, 2'de öldüm arkadaşlar. Hayır. Bakın izleyin. 1, 2. Öldüm. Tövbe tövbe. İkinci bölüm bayağı bir zor. O yüzden şimdi başlıyorum. Dı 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 dı. Ala dit dit dit. Oo. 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 Dı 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 dı. Aa. Bu oyun aşırı kolay. Ama böyle gidebiliriz normal. Bu oyun aşırı kolay. Aa! Burası zor. Bakayım. Allah tamam. Oğlum. Oy. Oh. Oh. Tamam. Dı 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 dı. Oo. Allah Allah. Öldü adam. Ama adam noob. Çünkü burası çok basit. Oh, Allah. Abi çok zor. Hayır. Çok zor. Buradan nasıl atlayayım? Allah tamam. Abi ölüyordum aslında. Durdum çünkü. Tamam. Ama bir saniyede durdum. Yani ölmedim. Allah. Oy. Tamam. Da da da. Oğlum da da. Oo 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 acele acele. Oo. Hadi durma durma durma. Durabiliriz bu arada. Evet. Durabiliriz. Şöyle yapmamız lazım. Evet. Dur. Al. Abi şaka mısın sen? Abi burası gerçekten bir zor. Abi hızlandım, hız düzgeldi bana. Oy tamam, zıpla zıpla. Hız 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 hız. Alalı. Oo bu ne? Tövbe tövbe bu ne? Tamam ölmedi. Oo tamam. Nerede? Aa burası kayıyor. Hayır burası aşırı zor. Hayır tamam. Ölmedik. Onu senin. Tamam. Allah'ım. Bu oyun gerçekten bir zor. Oy! Yo! Anne. Neyse şimdi zıplayacağım. Şimdi zıplayacağım. Çok zor evet. Bu oyun aşırı zor. Şimdi zıplayacağım bir. Şimdi! Allah tamam. Oğlum. Oy! Tamam. Geçti arkadaşlar. Oy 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 o o. Bir oyun mu zor yoksa biz mi pro oynuyoruz arkadaşlar? Bilmiyorum arkadaşlar. Herhalde oyun kolay. Evet. Çünkü biz her gün öyleyiz arkadaşlar. Tamam. Şimdi 1, 2, dur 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 dur. Tamam. Allah Allah senin ne yapmasın? Allah senin ne yapmasın? Allah senin ne yapmasın? Allah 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 Allah. O o o o o a ya öldüm ya. Öldüm arkadaşlar. Bu oyun aşırı zorlanmaya başladı arkadaşlar. Terlemeye başladı çünkü. Allah Allah oğlum oğlum sonunda geçtim arkadaşlar. Oo oo Lazarlar var. Tamam kolay kolay geçtik. Uy!
Aşağıda şey varmış, bu oyun aşırı zor. Lazeri de dövmedim. Çok rahatız arkadaşlar sanki. Hayır, acelemiz yok arkadaşlar. Şimdi yapamayız. Söyleyemem size bir şey. Oo, geldik. Geldik. Aa, burada yani biraz daha hızlı öleceğiz. Yani bir saniye hemen mi öleceğiz? Aa, zıplatıyor. Bakın. Dur, zıplatıyor bakın. Zıplatıyor arkadaşlar. Kaç saniye diyoruz arkadaşlar? Dur. Şöyle bir 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 1, 15. Neyse saymamıza da yetmiyor. Oyun aşırı zorlanmaya başladı. Çöçül, çöçül. U, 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 U. Bu arada aşırı zor. Allah. Allah, diyecek bir şey bulamıyorum artık. Neyse arkadaşlar. Allah. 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 Çok zor. Hayır, çok zor. Bu oyun aşırı zor. Oğlum bu kadar hızlı olur mu be? Dur şimdi. Şimdi. Dur. Bekleyerek gitmemiz lazım değil mi? Dur. Bu oyun aşırı zor. Abi başta kolaydı arkadaşlar. Şimdi bakın. 1, 2, 3, bum oldu arkadaşlar. Bum. İzleyin yani bu videoyu. Allah. Oo, aşırı zor. Oy ya. Aşırı zor. Şuradan şuradan. Şöyle, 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 şöyle. Tamam. Peki. Aa, burası aşırı zor. Burası aşırı zor. Ben burayı hep geçiyorum arkadaşlar. Burası aşırı zor. Abi durmamak lazım zaten. Abi öldüm. Hayır, burada beklemem lazım. Şimdi, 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 şimdi. Abi aşırı zor. Tamam tabii. Tamam. Tadı tadı tadı. Oğlum oo. Ay. Öldüm. <laughs> Abi çok zor. Allah. Allah seni ne yapmasın? Allah seni ne yapmasın? Aa. Evet abi bu. Buna bir şey demeyin. Aşırı zor bu oyun. Ekrandan ban yiyebilirsiniz arkadaşlar. Bu oyun aşırı zor çünkü. Şaka demiyorum, bu oyun aşırı zor. Yeni öldüm. Bakar mısınız? Bakar mısın bu oyuna ya? Bu oyuna bakar mısın be? Beni öldürüyor ya. Abi sırtımızı öldürüyor be. Aha. Burası baya basit. Burası bir şey değil. Burası baya bir basit çünkü. Al işte. Burası baya bir zor. Burayı biliyorum ben. Ama. Dur. Şimdi. Uy. Oradan öyle atlamamız lazım. 1, 2, 3. Git. Git oğlum, tamam. Hayır. Ay. Öldüm be. Diyecek bir şey yok. Allah. Tamam. Devam devam dedi. Dedi. Ölmek istemiyorum ya.
Arkadaşlar bu oyun gerçekten zor. Bu oyun gerçekten bir zor. Allah. Bu oyun gerçekten bir zor. Zıpla. Zıpla. Oyunda... Aa, şimdi unuttum arkadaşlar. Durabiliriz be. Şöyle yap. Şöyle. Tamam. Ola. Biraz mola verebiliriz. Allah senin. Böyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Böyle. Hayır. Oo. Oo. Tamam. Ta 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 ta. Ta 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 ta. Oy. Çok acele etti. Çok. Neyse arkadaşlar oyunu bitirelim. Şuraya kadar adalet işte. Evet arkadaşlar oyunu bitiriyor. Like atın, abone olun, yorumlar atın lütfen. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.